Şimdi deminki çalışmamızın benzeri bir çalışmayı seramik objelerle bütünleştirerek yapacağız. Ben bu çalışma için 3 tane ufak lale seçtim. Bu lalelerimizde dallar ve ufak bir saksısı varmış gibi yapacağız. Yine gördüğünüz gibi deminki konuşmalarımda da izah ettiğim gibi oyuklu, içi oyuklu kutumuz. Bu bir çay kutusu olarak hazırlanmış. Fakat yine mozaik çalışması için iç derinliği var. Renklerimi iç bölgesini farklı sedefli metalik bir boyayla boyadım. Dışını lacivert boyadım. İçini de boyamamın nedeni bu sefer kenarlarına mozaik taşı uygulaması yapmayacağım. Mozaik taşlarını orada hiç arada ders kullanmadan bir bütünlük yapma, şekili çıkartmak amacıyla kullanacağım. Çok basit bir çalışma yapıyoruz. Hep beraber istiyorsanız çalışmamıza başlayalım. Şimdi kombinimizi yapıyoruz. Ortaya bir koyu renk lalemizi, iki yanına da somon lalelerimizi koyacağız. Yine aynı şekilde arkasına tutkalı, bu sefer çok dışarıya taşmayacak vaziyette tutkalımı sürüyorum. Son lalemizin üzerine de arkasına tutkalımızı sürdükten sonra şimdi yine bu mozaik taşlarından dalları yapacağız. Bu dallarımızı ufak ufak parçalardan oluşturuyoruz. Yine keserek çubuklar elde ediyoruz. Alta bunlar düz ince mozaik parçalarını gördüğünüz gibi kestim. Alta ufak bir saksı oluşturacak şekilde şöyle buralarından, kenarlarından şöyle üçgen vaziyette alıyorum. Ötekinin ters tarafından şöyle ve altına da yine üst kısmına da şöyle olacak vaziyette saksımızı oluşturuyoruz. Bakın şimdi bu minik parçalarımızın arkalarına yine tutkalımı koydum.
Aralıklar vererek yine bize bir mozaik görüntüsü vermesini sağlayacak vaziyette minik parçalarımızı yapıştırıyoruz. Alta da kestiğimiz kenarlarını üçgen kestiğimiz taşlarımızı koyuyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi gayet şirin bir şey oldu. <clears throat> Hemen üzerine yine ince dal fırçamızla yeşil boyamızdan alıyoruz. Yaptığımız dalları yeşile boyuyoruz. Mümkün olduğu kadar bu sefer diplerine girmeye çalışıyoruz. Çünkü araya ders koymayacağımızdan ötürü bu beyaz parçaların görünmesi göze hoş gelmeyecek. Ben şimdi dallarımı boyadıktan sonra birazcık daha kompozisyonu hareketlendirmek için 3 tane de küçük yaprak kestim. Yine aynı kare taşlardan minicik, arkalarına yine onları da tutkalımı sürüp yerleştiriyorum. Şimdi onlar kuruyana kadar onları zaten yine aynı şekilde dalı boyadığımız gibi yeşile boyayacağız. Şimdi saksımızı boyayalım. Saksımızı da şöyle altın mesela açık renk bir yeşile. Şimdi kutumuzun taşlarını da boyadıktan sonra bana göre çok neşeli bir kutu. Boncuk boyalarla renkli renkli etrafına süslemeler yapmak istiyorum. Bunun için ben 3 renk seçtim. Beyaz, sarı, turuncu. Noktalar vaziyetinde bu dış çıkıntılarımıza birazcık şimdi turuncuyla, ardından sarımızı aldım.
En sonda beyaz boncuğumuzu aldım. Evet, boncuk boyalarımızla süslemesini de yaptıktan sonra boncuk boyalarımızın kuruma süresi 12 saat kadar yaklaşık. 12 saat sonra verniğimizi yapıp kullanıma hazır hale geldi. Bence keyifli bir çalışma oldu. Hepinizin de kolayca, zevkle yapacağını tahmin ediyorum. Güle güle kullanın.